Terfi oldum. Hayalimdeki pozisyona geldim. Ama bir gram mutluluk hissetmiyorum. İçime bakıyorum. Ruhumda ufacık bir parıltı zerresi yok. Niye böyle? Dağa çıkacağım, başımı alıp dağlara vuracağım kendimi galiba.
Nereye gidelim? Tatile mi gidelim?
Ben diyorum ya. Ben gideceğim, beraber gidelim demiyorum. Sıkıldım diyorum Zeynep. Benimle kavga yok. Devam et. Benimle kavga yok. Yol senin. Mutlu ol.
Peki Aydın Bey, yılın ikinci çeyreğinde hedeflerimiz neler?
Avrupa ve MENA'da şirketimizin bilançosunu yüzde yirmi yediye...
Şirketimiz diyor ya.
Nereden hepimizin lan şirketi?
Bilançomuz. Senin neyine lan bilanço?
Sen eskiden bana karşı böyle değildin.
Sen de böyle değildin eskiden diyorum. Sen böyle miydin? Annem gibi oldun, aynısı oldun annemin. Birebir annemle aynı insandan bir tane daha oldun. İki tane anne mi lazımdı bana acaba ki?